Emniyetiniz için mutlaka bu testere kızağını yapmalısınız. Bir izleyicimiz bizi aradı ve hobi işlerine daha yeni başladığını, fakat testereye daha emniyetli bir şekilde kesimler yapmak istediğini söyledi. Testereden biraz çekindiğinden bahsetti. Bir videomuzda da bu testere kızağını görmüş ve bizden kendisi için bir testere kızağı yapmasını istedi. Ve biz de onun için bu testere kızağını hazırladık. Bu testere kızağı ne işe yarıyor? Testere kızağımız şu an Stanley SST 1800 üzerine yaptık. İzleyicimizde de yine aynı makine vardı. Testere kızağımız bu şekilde testerenin üzerinde gidip gelerek kesimleri testereye yaklaşmadan elimiz daha kenarda bir şekilde daha rahatlıkla kesmemizi sağlıyor. En büyük faydası da gönye testereyle yapmamız gereken dik kesimleri, parçayı buraya yerleştirdiğimiz zaman dik kesimleri buraya bu şekilde parçayı tutarak daha rahat bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Bir diğer fonksiyonu ise ray sistemi. Bu ray sistemini buraya yerleştiriyoruz ve üzerine bu aparatı yaparak üzerinde istediğimiz noktaya sabitleyebileceğimiz bir parça elde etmiş oluyoruz. Bunun bize sağladığı fayda şu şekilde. Örneğin cetvelimizde ölçümüzü alıyoruz. 10 santime ayarladık parçalarımızı ve buraya sabitledik. Bundan sonra istediğimiz kadar buraya dayayarak istediğimiz kadar 10 santimlik kesimleri koyarak rahatlıkla ileri geri yapmak suretiyle yapabileceğiz. Daha hızlı ve pratik şekilde, daha emniyetli bir şekilde bu kesimlerimizi yapabileceğiz. 45 derecelik açıyla kesebileceğimiz bölmemiz. Burayı 45 dereceye göre ayarladık. Parçayı buraya dayayarak 45 derece şekilde kesimleri yapabilirsiniz. Bir fonksiyonumuz daha, bu kızağı kaldırıyoruz ve diğer rayın üzerine oturtuyoruz. Diğer rayın üzerine oturttuğumuz zaman testere bıçağımız bu tarafa geçmiş oldu. Ve testere bıçağını 45 derecelik bir açı vererek daha uzun parçaları yatay bir şekilde buraya sabitleyip daha uzun bir parçayı da buradan 45 derecelik açıyla kesmemizi sağlıyor. Şimdi örnek birkaç bazı kesimler yaparak size bunun faydasını göstereyim. Evet, parçamızı buraya istediğimiz noktada sabitliyoruz. Örneğin şu noktaya sabitleyelim.
Ve bu şekilde birbirine eşit parçalar elde edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi düzgün şekilde kesimleri yapabiliyoruz. Bu kızak sayesinde kesimlerinizi çok daha iyi seviyeye getireceksiniz. Aynı zamanda da emniyetinizi %100 seviyede arttırmış olacaksınız. Çok küçük kesim hataları oluşabiliyor. Çok küçük %5'lik diyebilirim. O da şu sebepten elle kızağı ileri geri ittirmemiz sebebiyle çok küçük bir fark olabiliyor. Diğer bir kesim metodumuz da bu şekilde 45 derece kesim yapabiliriz. Bunu elle bu şekilde bu parçaya tutabilirsiniz. Yine testereden uzak bir şekilde, emniyetli bir şekilde. Ya da isterseniz bu parçayı da işkenceyle sıkıştırabiliriz bu şekilde. Sıkıştırdığımız zaman hem parçayı sabit tutmuş oluyoruz. Elle oluşan kusurdan biraz daha kurtulmuş oluyoruz. Hem de daha güvenli oluyoruz. Bunu da kontrol ettiğimizde büyük oranda 45 derecelik bir açıyla kesmiş. Evet, kendi güvenliğiniz için bu testere kızağını mutlaka hobi yapan izleyicilerimizin yapmasını öneriyorum. Eğer kendinizi bunu yapabilecek derecede halen hobide yeniyseniz, bunu yapacak seviyede hissetmiyorsanız eğer, açıklama kısmına linki bırakacağım. İnternet siteme bu ürünü ekledim. İnternet sitesine girerek oradan sipariş oluşturabilirsiniz veya WhatsApp üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Hobi yaparken ihtiyaç duyduğunuz bütün ahşapları ben burada hazırlayacağım. Hazırlayarak size istediğiniz ölçülerde gönderimini sağlayacağım. Çoğu hobi yapan insanlar ahşap bulmakta zorlanıyor. Buldukları ahşapları genellikle standart yerlerde inşaatlık kereste vesaire gibi çam ağacından kötü ağaçlar oluyor. Hobi amaçlı kullanabileceği malzemeler olmuyor. Ben burada size çok çeşitli ağaçları tedarik ederek istediğiniz ölçülere göre ayarlayacağım. İstediğiniz ölçülere getirerek projelerinizde doğrudan kullanmanıza imkan sağlayacağım.
Size hobiciler için hazırladığımız sayfayı göstereceğim. Bu ana sayfamız. Ana sayfada bu kısımda Hazırladığım bazı projelerin planlarını ücretsiz olarak paylaşacağım. Şu an için gördüğünüz gibi freze tezgahımızın ölçülü bir şekilde projesi var. Bu PDF'yi buraya girip istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Bunları daha çoğaltacağım. Ama asıl size bahsetmek istediğim kısım ahşap tedarik kısmı. Şimdilik bu ahşapları ekledim. Burada çam kerestesi, Amerikan ceviz, meşe, zeytin, diş budak, sapelli, yerli ceviz gibi ağaç çeşitleri mevcut olacak. Çam üzerinden gidelim. Burada ürünün özelliklerinden bahsediyorum. Burada detaylı açıklama kısmında çamla ilgili öne çıkan özellikleri, kullanım alanları, nerelerde daha verimli kullanılabilir, ağaçla ilgili özellikleri hepsi diğer ağaçlarda da aynı şekilde buraya yazdım. Buradaki güzel kısım, istediğiniz ölçüyü buraya yazabilirsiniz. Projeyi hazırladınız. Hazırladığınız projede şu şu ölçülerde parçalara ihtiyacınız olduğunu tespit ettiniz. Burada tek tek bu ölçüden bir adet, şu ölçüden iki adet şeklinde yazıp kalınlıkları dahi satın alım yaptığınız zaman ben bu parçaları tek tek hazırlayarak size toplu bir şekilde göndereceğim.
Yani işin zor kısmını sanayiden keresteyi alıp getirilmesi, kaba temizliğinin yapılıp kaba kesimlerinin yapılması, projeye hazır hale getirilmesi kısımlarını biz sizin için yapacağız ve ayrıca çeşitli ağaçları, sanayide kolay kolay bulamadığınız ağaçların da hepsini ben size burada internet üzerinden satın alma işlemini yapabileceksiniz. Herhangi bir sorun, herhangi bir ihtiyacınız, herhangi bir bilgiye ihtiyacınız olduğunda mutlaka internet sitemiz üzerinden girip WhatsApp üzerinden doğrudan bana ulaşabilirsiniz. Ahşap işleri, marangozluk işleri her zaman en küçük alet bile, bir ıskarpela, zımpara dahi sizi yaralamaya sebep olabilir. O yüzden yaparken mümkün olduğunca emniyetli şekilde çalışmanız önemli. Testere kızağı olabilir, itme çubukları olabilir. Bunları mutlaka kullanın. Bunlar sizi %90 seviyesinde iş kazalarından koruyacaktır. Aynı şekilde iş güvenliği için gözlük, kulaklık kullanmanızı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben hobicilerin, ahşap işleriyle uğraşan, üreten insanların yanında olmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda tekrar görüşürüz.